Şiirler bize yalnız olmadığımızı hatırlatır. Okudukça anlarız aynı soruları soran başkalarının olduğunu. Her kafiye bir kapıdır. Bazıları tanıdık bir odaya açılır, bazıları ise hiç bilmediğimiz diyarlara. Bazı dizeler içimizde sustuklarımızı haykırır, bazıları ise sakladığımız yaraları kanatır. Kelimeler dökülür ama acı hep içimizde kalır.
Hadi baba, sesli mesajını bekliyorum. E, m, e, m, seni çok seviyorum. E, m.
Yürüyorum hayat denen bu yolda, yanımda ömrümden ne kaldıysa. Yaşama sevincimi geride bıraktım, bir gölgem geliyor arkamdan, o da uzuyor zamanla. Kaderi suçladım hep, bazen de kendimi. Ne sakinleşti ruhum, ne yüküm hafifledi. Ne bekliyoruz ki yarından? Gökten inecek bir mucize mi? Kandırmayalım kendimizi. Ya vazgeçmeli yaşamaktan ya da yanmadan ateşin içinden geçmeli. Sıkıldım bu dünyadan, yok mu başka bir yolu? İsyan ettiğim şey kaderimdir, bilirim, değiştiremem yönünü. Yük hissediyorum kendimi, en çok da kendime. Toprağım suya hasret, yaprağım ufak bir esintiye. Konuşuyorum hep içimdeki seslerle, bir o sesler anlıyor beni. Yakındır aklar düşer saçıma, hatta daha yakındır aklar düşmeden kaçırmam aklımı. Büyü kutsal, büyü ki beni anla. Beni anla ki canım yanmasın artık. Büyü de fotoğraflardan da olsa göreyim yeni çıkan dişlerini. Düştüğünde kalkmayı öğren, gözlerin umutla baksın. Büyü kutsal, adın gibi güçlü, adın gibi anlamlı ol. Bensiz de olsa beni hep içinde taşı. Oturuyorum boş bir evin balkonunda. İçimde bir yangın, ne yapsam sönmüyor asla. Küllerim küle döndü, dumanım zaten kara. Yanarken öğrendim asıl hiç düşmemekmiş yara. Derin sorular var içimde, cevapsız her biri. Zihnimde boğuk bir yankı, susmaz hiç kini. Sen söyle Merine Kutsal, ben miyim bekleyen yoksa beklenen mi?
Baba mesaj atar mısın? Seni dinlemek istiyorum da. Baba senin orada sağlıklı yiyeceğin bir şeyler alacağım. Onları orada ye. İyi ki doğdun baba. İyi ki varsın baba. Ne zaman yanıma geleceksin? Seni çok özledim. İyi ki varsın. Canım babam.